Ee, hoş geldiniz. Biz Evreka, ben Gizem.
Ben Ayhan.
Ee, işimiz Epsilon yayınlarından çıkan Ceyda Günalp'in Bunu Buraya Ben Koydum kitabını tanıtmak. Kampanya doğrultusunda izlediğimiz stratejide e, amacımız çocukların hayal güçlerini kullanarak bakış açılarının gelişmesine yardımcı olmak için bu kitabı okumalarını sağlamak. E, hedef kitlemiz de sekiz on bir yaş arası çocuklar ve onların aile, ailesi, anne babaları. E, mesajımız aileler çocuklarının hayal güçleriyle neler yapabileceğine inanmalıdır. E, kampanya doğrultusunda hazırladığımız yaratıcı işler de şöyle.
Yaratıcı işlerimiz bizden istenilen doğrultuda sinemalardan filmlerden önce gösterilmek üzere olan bir reklam filmiydi. Reklam filmimiz şöyle. Çocuğun uyuma saatinde annesinin çocuğa bir masal okuması, okumasıdır. Annesi çocuğa masalın Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler olduğunu söyler. Çocuk masalın adını duyar duymaz bir sıkılır ve oflar. Aklına birden bir cinlik gelir. Bir şey yapayım der. Gözünü kapatır ve hayal gücüyle bu masalı değiştirebileceğini düşünür. Birden masal dünyasının içine düşer. Masal dünyasının içine düşmüştür ve masal dünyamızda, filmimizde çocuk gerçektir ve diğer bütün karakterler animasyondur. Çocuk, Pamuk Prenses'in hasta olduğu ve cücelerin onun başında ağladığı, ağladıklarını görüp onların yanına gider. Onları şöyle bakıp bütün enerjisini toplayıp kestik der. Kestik dedikten sonra cücelerden bir tanesinden şapka ve başka bir cüceden de fularını alıp yönetmenlik yapmaya başlar ve etrafa direktifler yağdırır. Uyandırın şu uyuyan cüceyi der. Bu cücelerin hepsi birbirine dokunarak en son cüce uyuyan cüceyi uyandırmaya başlar. Cüce şöyle bir uyanır, sonra tekrar uyur. Ondan sonra ağacın arkasında saklanan çekingen dikkatini çeker. Ve hey çık sen o çekingen oradan da çok komik görünüyorsun der. Çekingen çıkmaya başlar. Sonra etrafa dolanır ve birden bu sahnede prensin gelmesi gerektiği aklına gelir. Ve der ki nerede kaldı bu prens derken birden sihirli bir şekilde prens belirir. Ve <laughs> güler, ona bakar ve der ki neden geç kaldığım belli, atla gelmişsin. Sana şöyle bir farklı bir şey düşüneyim der ve bu sırada prensin atı motora dönüşür. At, prens attan motora düşer. İşte böyle daha güzel oldu der. Ondan sonra ekrandan camına tıklayarak tıklamak için dönerken aynı sırada arkadaki bütün tasarım, mekanlar, cüceler, prens, prens, Pamuk Prens'in üstündeki her şey çocuğun hayal dünyasındaki şekilde değişir. Ve cama tıklatıp der ki bence böyle daha iyi oldu. Ve hadi sen de masalları değiştir, hayal gücünü göster der. Daha sonra kamera geniş açıya geçer ve bütün bu olan her şey bir kitabın bölümündeymiş gibi görselleşir, kitap sayfaları akar ve kitap kapanır. Bizim kitabımızın kapağı ekranda asılı durur ve dış ses gelir. Dış ses, asıl hikaye bundan sonra başlıyor. Bilinen masallara bilinmeyen sonlarla der. Bunu buraya ben koydum kitabı. Tüm seçkin kitapçılarda der ve reklam filmimiz biter.
E, sosyal medyada da Twitter ve Facebook sayfalarında söylemimiz doğrultusunda paylaşımlar yaptık. Ayrıca Epsilon Yayınları'nın e, Twitter ve Facebook'ta kullanılmak üzere e, bir kapak fotoğrafı hazırladık. E, çünkü Epsilon Yayınları yeni çıkan kitaplarını kapak fotoğrafı yaparak aynı zamanda bu hesaplardan duyurmaktadır.
Kitap satan sitelerin standartına göre bir alternatif banner hazırladık. Bannerımızda bilinen masal sahneleri mouse imleci üzerine geldiğinde reklam filmimizdeki gibi değişmiş haliyle karşımıza çıkıyor. Ve bannerımızın sonunda da söylemimizin yer aldığı bilinen masallara bilinmeyen sonlar yazısının başlığı altında kitabımızın görseli yer alıyor. Ve bir de bannerımız var kitap satışı yapan siteler için. İdefix için sağ üst köşede bulunan kare üzerine gidildiğinde açılan bir görsel ayarladık, hazırladık. Diğer sitelerimiz Epsilon Yayın Evi içerisinde kendi standartları doğrultusunda bir görsel hazırladık ve aynı şeyi D N R Yayın Evi içinde yaptık. Alternatif basın ilanı hazırladık. Basın ilanımız şöyle. İki farklı görselden oluşuyor. Tek sayfada görseller bakış açılarına göre değişiyor. Görselimizin bir tanesinde sağ sol alt köşesinde kitabımızın kapağı ve normal bir masal sahnesi. Açı değiştiğinde ise yine sol alt köşede bilinen masallar, bilinmeyen sonlar söylemimiz ve reklam filminde değiştirdiğimiz gibi başka bir görsel. Teşekkür ederiz.